Önemli biraz uzun video olacak bu. Hızlı bir şekilde tanıtalım. Blue TV'ye tıklıyorsun abicim. Blue TV üstüne tıkladıktan sonra sana böyle bir site atıyor abicim. Bu sitede bazı filmi izleyebiliyorsun. Bu açık bir site. Trend dizileri bu da aktif. Bunları burada izleyebilirsiniz. İkinci Exxen. Exxen'i de açabiliyorsunuz. Trend'de olan filmler burada da var. Netflix aktif. Burada reklam çıkabilir. Bunu kapatıyorsunuz abi. Hemen şuradan kapat şunu. Ha oğlum. Hı. Gördüğünüz gibi burada dizi aktif. Gördüğünüz gibi hep aynı site atıyor. Disney Plus'ta boya atıyor. Tot. Tot da boya atıyor abi. Açıp da izleyebiliyoruz. Haberiniz olsun.